Faho Kaptan selamlar. Ben Emre. İngiltere'den tekrar merhabalar. Seni hala takipteyim çok sıkı olarak. Şu anda zannedersem Küba'dasın. Rüzgar nereye eserse ile buluştunuz. Gıptayla izliyoruz sizi. İnşallah bir gün bizim de oralara gelme şansımız olur. Ben şu anda ön yelken yalpalaya yalpalaya biraz güneye doğru gidiyorum Newcastle'dan. Kuzeydeyim çok. Maalesef üzerimizde hala paltolar, işte atkılar falan var burada maalesef. Ama dediğim gibi hayallerinizi yaşıyorsunuz. İnşallah biz de yaşayacağız birkaç sene içerisinde. Tek amacımız o. Sizi görüyoruz, daha da böyle inspiration alıyoruz. Daha da bir e, ön ayak oluyorsunuz bizlere. Çok teşekkür ediyorum. Videolarınızı dört gözle bekliyoruz. Ben ve diğer e, aile diyelim artık. Aile olduk. E, seni takip edenler herkes aile oldu. Ben ve aile fertlerimiz seni beklemekteyiz. Kendine çok iyi bak. Yakın yakında inşallah tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlarına da selamlar. Hoşça kal.
Merhaba. En son Trinidad'da rüzgar nereye eserse'den ayrıldık. Onlar bizim geldiğimiz yöndeki Cienfuegos'a gittiler. Biz de onların geldiği yönde Cabo Cruz'a doğru yola çıktık. Şöyle bir harita çalışalım. Trinidad işte gördüğünüz yer, Cabo Cruz burası bir burun ve gideceğimiz yer Santiago de Cuba. Evet, tekrar bir toparlayalım. Burası Trinidad'tı. Burası Cabo Cruz. Şurası Santiago de Cuba ve şurası gördüğünüz bir takım ada, Cayos yani denilen. Buran, bu adanın kuzey tarafı, kuzeydoğu tarafı şurası çok sığ, burası çok derin. Bunu da açıklamam gerekiyor önce. Evet, şimdi hava durumuna bakalım. Bakın burada güneydoğudan sabit rüzgarlar var. Şu an yola çıkmayı planladığım an, yani yine güneydoğudan rüzgar yiyeceğiz ilk gün. Ee, sonra bu rüzgar akşam üzeri şimdi burada görüldüğü gibi kesilecek. Şöyle dönüyor. Akşamleyin şu şekilde tam arkamızdan gelecek birkaç saat, yani gece boyunca. Görüldüğü gibi tam işimize gelen bir rüzgar. Bunu bayağı bir bekledik. Sonra da açık abazdan gelecek bir rüzgar. Çok da şiddetli değil, gayet güzel. Ama sabahleyin kesilecek bu rüzgar. Hava duracak gün boyunca. Yani bu geceleyin olan bir olay. Şöyle gördüğünüz gibi duruldu hava. Sonra aynı yönden istediğimizden fazla bir rüzgar gelecek. Yaklaşık yirmi beş otuz knot. Bunu istemiyoruz. Dolayısıyla bu rüzgarda bir yerde saklanmamız lazım. Bu kayoslar var ya, orada gösterdiğim biraz önce. Orada saklanmamız lazım. E, bu rüzgarı atlatabilmemiz için. En azından ilk, e, on iki saatlik bölümünü atlatabilmemiz için. Kalan kısmında devam edeceğiz Cabo Cruz'a doğru. Bakın burada da bu seyrin yapılmışı var. Burası yelken motorla geldik burada. Burada yelken ağırlıklı geldik. Bundan sonra şuralarda o biraz önce gösterdiğim sert rüzgarı atlatmamız için yer aradık. Merhaba. otuz altı saattir yoldayız Trinidad'dan çıktıktan beri. Son bir Cabo Cruz diye bir burun var. Oraya gireceğiz. kırk mil falan bir yolumuz kaldı.
Buraya geldik, demirledik. Haritada gösteririm ben size. Ama yani yüz metre kaldı mangrovlara. Şu şeye, karaya, toprağa yani. Derinlik hala yirmi fit. Neyse biraz daha yaklaştık falan. Birden şeye sekiz fite falan düştü. Yani on metre içerisinde sekiz fite düştü. Bıraktık demiri oraya. Bu akşam kuzey rüzgarı e, gelecek. Yani sizin arkanızda kalıyor şu anda. E, başladı aslında. Çok fazla sert değil. Yani yirmi beş knot sağanaklarla. Ama o şeyi bulur. Yani otuzu bulur burada. O yüzden biz de biraz dinlenelim. Ben bu akşam böyle bu rüzgarın sert kısmını atlatalım. Yumuşak kısmı yarın sabaha kalsın. Yarın sabah da buradan yelkeni bastığımız zaman e, açık abbas, arka çaprazdan gelecek hesaplarımıza göre. Direkt Cabo Cruz'a gideceğiz. Oradan da döndüm müydü Santiago de Cuba. Şimdi etrafı çekeyim ben size. Bu da bu demir yerindeki bu doğanın, bu da bu doğanın bize bugünkü hediyesi. Feci sessiz etraf. Akşam yemeğinde soya soslu tavuk, patates püresi var. Evet, merhaba. Şu anda hiçbir şey göremiyorsunuz. Çünkü elimizdeki ekipmanlar bu şartları göstermeye müsait değil. Çakar almaz GoPro ve telefon ve çakar almaz bir, tele, bir tane kamerayla bunları gösteremem size. Ama e, bu ortamı tarif edeyim. Ay yok. Yeni ay başladı. Bugün ilk defa çok ince bir hilal şeklinde çıktı. Ve hemen zaten gün battıktan bir saat sonra battı ay. Gökyüzünde bulut yok.
Her taraf yıldız kaynıyor. Biz bütün ışıkları söndürdük. Demirdeyiz. Hava biraz sert, rüzgarlı. Ama bulut yok havada. Buraya kadar alışık olduğunuz sahne, daha önce görmüşsünüzdür. Ama suyun içi de plankton dolu. Yani küçük küçük yıldızlar suyun içinde de böyle dolanıp duruyor. Su, yani altımız üstümüz küçük e, ışık parçacıkları. Enteresan güzel bir ortam var ama maalesef çekemiyorum. Ben çekmeyi denedim, olmadı. Yıldızlar bile gözükmüyor yani. Hiç ışık yok. Ve piyasada hiç ışık yok. Çok uzakta bir tane böyle kanal markerı var. Yeşil renk. Çok uzakta küçük arada bir çakıyor. Başka da bir şey yok. Onun haricinde her taraf altımız ve üstümüz <laughs> ışık, yıldız parçacıklarıyla dolu. Bu sahneyi en azından açıklayayım dedim.
Merhaba, Cabo Cruz'a hoş geldiniz. Burası neresi? Küba'nın en güney doğu ucu. Burası bir köşe. Burayı dönünce yüz mil ileride e, Santiago de Cuba var. İki gündür yoldayız. E, bu sabah bayağı bir çetrefilli bir başlangıç yaptık. Neyse sonradan toparladık. Ama biraz sertti. Öğlenden sonra üçe kadar falan. Sonradan toparladık. Geceleyin girdik şimdi Cabo Cruz'a. Ee, geçen hafta Marcus'la Tuğba buradaydı. Ee, sağ olsun bize nasıl gireceğimizi falan söylediler. Zaten kolay bir girişi var. Markerlar doğru yerde. Ee, şimdi geleneksel uluslararası <laughs> geleneksel kutlamamızı yapıyoruz. Meksika'daki rom buradaki romdan şundan daha kaliteli arkadaşlar. Üzgünüm. Hani seksen pezoya aldığımız vardı ya, yirmi kıç dört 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 dolara aldığımız. Buna da altı dolar mı ne vermiştik ya? Kaç dolar verdik hatırlamıyorum. Pahalıydı yani o Meksika'dan. Üstelik yetmiş cc, ötekisi bir litrelik. Bunu bitireceğim şimdi. İşte uluslararası geleneksel varış seremonisini başlatıyorum. Gerekli olan malzemeler yaz. Yanında karıştırmak üzere limon şeyi, likörü, lime likör. Bu da alkollü biraz. Ve bir kamyon para verip zor bulup aldığımız Küba'dan lime suyu ve buz. Correcto.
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 Hoş geldiniz.
Görüşürüz. Hoş geldiniz. Evet, fonda bir uğultu duyuyorsunuz. Haritaya baktığımızda burada yeşil alanda gösterilen bölüm mercan resifleri. Muhtemelen dalgalar onun üzerinde kırılıyor. Ben bilmiyorum, görmedim henüz daha yeni gece geldik. Sandra da yemek hazırlıyor.
I'm not crying because I have the contact lenses, so I don't cry at that
Evet. Eh.
time. <laughs> It's better smile.
Biz ikimiz de kontak lens kullanıyoruz. Soğan doğrarken gözleri yaşartmıyor. Ee, videonun başında gösterdiğim Deniz feneri de burada. Bakayım. Heh, çakıyor orada. Burada anladığım kadarıyla bir köy var. Marcos da söylemişti burada bir köy var diye. Nasıl bir şey bilmiyoruz. Yarın sabah göreceğiz. Deniz feneri İspanyolca'da faro demek. Faro. Ana dili İspanyolca olanlara, olanlar beni Faro diye çağırıyor. Deniz feneri demek. Hoşuma gidiyor. İşin ilginç tarafı bu ismi bir İngiliz asıllı Amerikalı birisi koymuştu. Ya dedi senin ismin telaffuzu çok zor. Gel sana Faro diyelim dedi. Dedim tamam. Dedim ne demek? Dedi deniz feneri. Dedim olur. Sabah görüşürüz o zaman ha.
Ah. Lías telarañas que enmarañan mi razón, que te quiero mucho y es sin ton ni son. Lías cada día con el día posterior, y entre día y día, día con tus brazos, un nudo de dos lazos.